Merhaba arkadaşlar, ben 10 grafik sınıfından Zeynep Alpşahin. Bugün sizlerle permütasyon ve kombinasyon soru çözümlü konu anlatımı yapacağız. Şimdi dersimize geçelim. Burada ilk başta permütasyonu göreceğiz. Permütasyon nasıl yazılır, nasıl bulunur, tekrarlı permütasyon nedir, bunları göreceğiz. Permütasyon deyince aklımıza sıralama gelecek. Bu bizim için önemli. Aslında zaten bir sıralama şeklidir. N tane elemanın R'li sıralamasına N'in R'li permütasyonu denir. Yani 5 tane tişörtün ikili sıralaması diyelim. Burada nasıl görülür yazılıyor. Şu şekilde gösterilir. Bu şekilde de bulunur. Burada N R'den büyük ve ona eşit olabilir. Gelelim örnek sorularımıza. Burada hemen 5'i üstte yazıyorum. 5 faktöriyel. 5'ten 3 çıkarıyorum. 2, 2 faktöriyel yaptı. Buraya geliyorum. 5'i açıyorum. 5, 4, 3, 2. 2 faktöriyeli aşağı yazıyorum. Bunları çarptığımda 60 çıkmış oluyor. Aşağı iniyorum. 4'ün dörtlüsü. Geliyorum buraya, hemen 4'ü yazıyorum. Burada hemen ilk sayıyı paya yazıyoruz. Aşağı iniyorum. 4'ten 4 çıktı. 0, 0 faktöriyel. Geliyorum buraya. 0 bizim için 1 oluyor. 4 faktöriyel 1 eşittir 4 faktöriyel olmuş oluyor. Bunun 4 çarpı 4 çarpı 4 24 etmiş oluyor. Burada bunları bilmemiz bizim için önemli. Soruları çözerken bize kolaylık sağlayacak. Permütasyon n'in sıfırlısı 1'dir. N'in birlisi n'dir. N'in n'lisi n faktöriyeldir. Burada gördüğümüz gibi de 4'ün dörtlüsü 4 faktöriyel oluyor. Çünkü 4 0 olmuş oluyor. 0'ın sıfırlısı da 1 olmuş oluyor. Gelelim sorularımıza. Bir şirketteki 3 mühendis ve 5 mimar yan yana dizilerek kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilirler? Kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilirler? Burada toplam 3, 5, toplam 8 kişi olduğu için 8'i buraya yazıyorum. 8'i de birden çekileceği için 8'i buraya yazıyorum. Cevap daha demin gördüğümüz gibi n'in n'lisi n faktöriyeldi. 8'in 8'i de 8 faktöriyel olmuş oluyor. Aşağı geliyorum. Mühendisler bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilirler? Mühendisler kaç kişiydi? 3 kişiydi. Hemen buraya gelip bir kutu çiziyorum.
Mühendis 1, mühendis 2, mühendis 3. Bunları artık bir kişi olarak sayacağım. Bunlar bir paket, bunlar kol kola duruyorlar. Geriye 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi kalıyor. 5 de mimarımız var. Mühendisler asla birbirinden ayrılamaz. Bunları bir kişi olarak düşüneceğiz. Bunlar buraya gelebilir, buraya gelebilir, buraya gelebilir. Burada kaç bir, kaç tane, kaç şekilde fotoğraf çekilebilir? Bunları bir kişi olarak sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevap 6 olmuş oluyor. 6 faktöriyel. Aynı meslekten olanlar yan yana olmak şartıyla farklı şekilde fotoğraflar çektirerek kaç şekilde fotoğraf çektirebilirler? Aynı meslekten olanlar demişler. Yine mühendisleri buraya alıyorum. Buraya bu sefer mimarları da alıyorum. Mimar 1, mimar 2, mimar 3, mimar 4, mimar 5. Bunlar kol kola bir kişiler. Bunlar da kol kola bir kişiler. Bunları tek şahıs olarak sayacağız. Bunlar en fazla biri sağda biri solda ya da biri solda biri sağda olarak çektirebilecekleri için sadece iki durum olacak. 2 faktöriyel olmuş oluyor. Gelelim tekrarlı permütasyona. Bazılarının özdeş olduğu n tane elemanın farklı permütasyonlarına tekrarlı permütasyon denir. N1, N2 tanesi aynı ise n faktöriyel, n1 faktöriyel, n2 faktöriyel, nr faktöriyel ile hesaplanır. Yani atıyorum 2A, 2 tane A olduğunu düşünelim. Bunların bir yer değiştirmesi sıralamayı etkilemez. Burada olduğu gibi burada Kırıkkaleliler kelimesinde K harflerinin yer değiştirdiklerinde kelime değişmez. Yani özdeş elemanların yer değiştirmesi sıralamayı etkilemez. Gelelim alıştırmamıza. Kırıkkaleliler kelimesindeki harfler yer değiştirilirken oluşturulan anlamlı veya anlamsız 14 harfli kaç farklı kelime yazılabilir? Buraya geliyorum. İlk önce hangi harflerden kaç tane olduğunu hesaplayalım. K'den başlayalım. K, 1, 2, 3 tane K var. 1, 2, 2 tane I var. 2 tane R var.
K'leri, I'ları saydık. Bir tane A var. 2 tane, pardon, 1, 2, 3 tane L var. 2 tane E var. Bir tane de I var. Şimdi sanki hiçbir şeyin yerini değiştirmemiş gibi, her şey aynı gibi buraya 14'e yazıyorum. Ve buradaki faktöriyelleri yazıyorum. 3 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2 faktöriyel. Ve burada da bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi gelelim soru çözümlerine. Sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Önce hiçbir eleman tekrar etmemiş gibi tüm ihtimaller üst üste yazalım. Sonrasında alta tekrar eden elemanları yerleştirelim ve kaç farklı ihtimal olduğunu bulalım. Birbirini eledi. 210 oldu. Farklı çift doğal sayı yazılabilir. Çift doğal sayı olması için son basamakları çift olması gerekir. Çift olması için 6 ya da 0 rakamları sona gelecek şekilde yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane rakam vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonunun çift olması için zaten 2 tane yazabilirim. 6 ve 0 2 ihtimal olmuş oluyor. Buraya 6 yazabilirim. Buraya 0. Pardon.
Buraya 6 gelebilir. Buraya 0 gelebilir. Buraya 2 ikisi gelmiş olduğunda geriye buraya 4 kalmış oluyor. Buraya da ikisi geldiğinde buraya 5 kalır. Burası da böyle olduğu için 5 faktöriyel olmuş olur. Burada da aynı şekilde yine 5 faktöriyel oluyor. Buraya geliyorum. Sonuçları yazıyorum. 5 çarpı 5 faktöriyel çarpı 2 bölü varsayımına göre 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2 faktöriyel. Bunu ve bunu yazıyorum şimdi. 4 çarpı 5 faktöriyel çarpı 2, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2 faktöriyel eşittir. Bunları topladığımızda 50, burası 50 yapmış oluyor. Burası 40 yapıyor. Toplam 90 yapmış oluyor. Gelelim kombinasyona. Kombinasyon permütasyonun tersi, permütasyon sıralamaydı. Bunu da tersi olarak düşünelim. Seçme kombinasyon. Nasıl yani seçme? 5 tane adam olduğunu düşünelim. Biz bu 5 tane adamdan 2 tanesini seçeceğiz. 5 tane adamdan 2 tanesini seçeceğiz. Çözümünü görelim burada. Genellikle burada bu şekilde yazarlar. Arasına bölme işareti falan koymadan düz bir şekilde böyle yazıyorlar. İlk önce çözmeden önce kolay bir yöntem göstereceğim. Bu şekilde daha kolay çözmüş olacağız. İlk önce buraya yazıyorum. 5, 2. Buraya geliyorum. 5'i yanındaki sayı kadar açıyoruz. 5, 4. Altına da bunu yazıyorum. 2 faktöriyel. Bir örnek daha verelim. 6, 3. Buraya geliyorum. 6'yı 3 kez açıyorum. 6, 5, 4. Aşağıya da 3 faktöriyel yazıyorum. Burada bu şekilde olmuş oluyor. Daha kolay çözüm yapabiliriz. 5 doktor 4 hemşireden 2 doktor 1 hemşire kaç farklı yolla seçilebilir demiş. 5 doktor 4 hemşireden 2 doktor 1 hemşire. İlk önce buraya farklı yollarla seçilebilir. İlk önce geliyorum buraya. Daha demin yaptığımız gibi buraya 5'i yazıyorum. Buraya 4'ü yazıyorum.
Ve buraya geliyorum. 2 doktor, 1 hemşire olmuş oluyor. Sırayla çözüyoruz. 5, 6, 4, 5, 4, 3, 2. Geliyorum buraya 4 faktöriyel. 4'ü açıyorum burada. 4, 3, 2, 1. Bunlar bunlara eledi. Bunlar bunlara eledi. Bunları buraya eledim. 5 kere 1, 5 olmuş oluyor. Sonra 6, 2, geliyorum buraya. 2, 2 olarak direkt yazıyorum. 1 faktöriyel yine 2 olmuş oluyor. İkinci soruya gelelim. Kaç farklı doğru, kaç farklı üçgen, kaç farklı dikdörtgen çıkabilir bu üçgenlerden demiş. İlk önce doğru, bir doğru nasıl oluşur? Bir doğrunun oluşabilmesi için iki noktaya ihtiyacımız vardır. O yüzden buraya iki nokta yazıyorum. Kaç farklı üçgen demiş. Üçgenin oluşması için de 3 noktaya ihtiyacımız var. Buraya 3 üçgen, 3 nokta yazıyorum. Kaç farklı dörtgen demiş. Bunun için de 4 noktaya ihtiyacımız var. Burada toplam noktayı alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 tane nokta var. İlk önce buraya geliyorum. Bunu 1, 2, 3 diye sıralayalım. 1, ilk önce geliyorum buraya. 2 nokta demiştik. 7, 2, 7, 6. 2 faktöriyel yazıyorum buraya. 30. Buraya geliyorum. İkinci kaç farklı üçgen demişti bize. 2'ye geliyorum. 7, 3. 3 kez açıyorum. 7, 6, 5. 3 faktöriyel.
Bu şekilde olmuş oluyor. 3'e geliyorum. Kaç farklı dörtgen olduğunu soruyor. Geliyorum 7'yi buraya yazıyorum. 4'ü buraya yazıyorum. 7, 6, 5, 4. 4 faktöriyel. Burayı da bu şekilde çözmüş oluyoruz. 6 tane tişörtten 2 tişörtü kaç farklı yolda seçebilirim? Buraya geliyorum. Daha demin yaptığımız gibi 6, 2, 6'yı 2 kez yazıyorum. 6, 5, 2 faktörü buraya yazıyorum. 6 kere 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30 yapıyor. Alt küme sorusu, bunlar sınavda çıkabilir, sizin için önemli olur. Alt küme sorusu burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane küme varmış. A kümesi olduğunu düşünelim bunu. 5 sıra var. 3 eleman olduğunu düşüneceğiz bunu. 3 elemana böleceğiz. Buraya geliyorum. 3 yazıyorum. 5, 4, 3, 3 faktöriyel. Bu şekilde de bunu çözmüş oluyoruz.